Süredir, bir buçuk senedir İran'da çekilen ve Türkiye'de de beş aylık bir çekimleri olan bir projedeydim. Sayın Mustafa Kia, e, Kiai e, yönetmenimiz ve e, çok değerli yabancı oyuncularla oynadım. E, orada ilk defa hem İngilizce hem Türkçe hem Farsça oynama fırsatı oldum. Bir tık zor oldu benim için ama çok keyifliydi. E, daha yeni o projeden çıktım. E, biliyorsunuz sezonda birkaç bir şey okuyoruz ama henüz şu an netleştirdiğim bir şey yok. E, böyle şu an.
Ekranları özlediniz mi peki?
Teşekkürler.
Bir proje düşünüyor musunuz?
Özledim tabii ki.
Gönlünüzde yatan bir proje var mı?
Özledim. Ee, yani şöyle biraz son senedir e, okuduğum şeylerde artık ya Gizem tam istediğini yapmak zorundasın e, gibi bir karar e, aşamasındayım. E, hani sadece ekranda olayım ve bir dizi ne olursa olsun sezonda olayım diye bir düşünce yok. E, biraz daha böyle ya gerçekten sete çıkmak için heyecanlanabileceğim bir proje. Çok klişe bir cümle.